Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat on iki Adıyaman Gülaras. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki on iki Gülaras. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Adıyaman Gülaras. Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Kalesi saat on iki on iki Gül Aras. Adıyaman Gül Aras. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki Adıyaman Ünal Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım, yeni yılınız kutlu olsun. Saat on bir elli Adıyaman Ünal Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. Saat on bir elli bir Adıyaman Ünal Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki elli Adıyaman Ünal Turizm, Özlem Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Adıyaman Ünal Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Adıyaman Ünal Turizm, Eskişehir, Ankara, Adıyaman. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım.